Çatıdaki karga, kahvedeki amca, halı çırpan teyze, sana de günaydın. İşe giden herifler, sonra vurup kafayı yatan karılar, bal yapan arılar, size de günaydın. Ev süpüren kızlar, evde kalan kızlar, canım çıkan kızlar, size de günaydın. Sıfatını asanlar, milletin arkasından konuşanlar, hain gözlü olanlar, size günaydın değil. Yok, yok, öyle bir şey yok. Size günaydın yok. Milletin arkasından atıp tutanlar, iftira atanlar, hain olanlar, kalbi hain olanlar, millete göz nazar verenler, size günaydın değil. Allah sizin ömrünüzden alsın, nesli tükenmekte olan hayvanların ömrüne versin. Ne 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 ne, di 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 di. Size de günaydın.